Arçelik'in 10 kilogramlık çamaşır makinesi. İçinde bayağı çok çamaşır var. Şurada koyu bir cam olduğu için içerisindeki çamaşırlar görünmüyor. Bakalım sesi nasıl? Çok yüksek mi? Başlayalım. Her seferinde böyle bir ses çıkarıyor. Bu su alma sesi. Su alma sesi bayağı yüksek. Suyu almaya devam etti. Şimdi başladı. Sadece kazanın dönme sesi geliyor. Başka bir ses gelmiyor. Alırken ama çok yüksek bir ses geliyor. Kısık bir yerden su alıyormuş gibi. Yıkama sesi de bu. Motorun herhangi bir sesi yok. Dediğim gibi sadece kazanın çevirme sesi var. Arçelik çamaşır makinesinin ayrıntılı incelemesini daha sonraki videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.